Bilmez yar gönlümden bilmez. Akar gözyaşlarım dinmez. Bir kere yüzüme gülmez. Eyvah, eyvah, eyvah ey. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum eyvah, eyvah ey. Kurbanım, eyvah.
Selver teyze merhabalar.
Merhaba.
Arkadaşlar bu akşam Tarsus Çamalan köyündeyiz. Tarsus Çamalan köyüne gelip de Selver teyzeyi ziyaret etmemek bizim için çok büyük bir kusurdur diye düşündük. Allah razı olsun, Selver teyze eşiyle birlikte bizi çok iyi ağırladılar. Kendilerine özellikle teşekkür ediyorum. Şimdi Selver teyzeyi biliyorsunuz. Selver teyze özellikle YouTube kanalımızda çok güzel yorumları hak ederek aldığını düşünüyorum. Bu yorumlar için de her birinize ayrıca ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi biz Selver teyze ile biraz sohbet edeceğiz. Selver teyze, daha öncesinden biraz geriye gidelim mi?
Nereye gidelim kurbanım?
Şimdi bu müzik aşkı nereden başladı?
<laughs> Nereye gidelim?
Türkü söyleme nereden başladı?
İçimden akan bir çeşme. İçimden akıyor o, dışarıdan değil. Çileden akıyor, dertten akıyor.
Yani
Dağlarda, taşlarda geze geze. Okumuşluğum yok babam. Yazmışlığım da yok babam.
okumuşluk yok. Maşallah bu şekilde.
Okulum yok, defterim yok, kitabım yok. Ömür defterinden okudum. Çilenin içinde okudum. Allah kuluna ederse nazar, gece gelir divitsiz kalemsiz okudur yazar. İçimden gelerek söylüyorum yani. Bildiğimden söylemiyorum. Bilmeyerek söylüyorum.
Peki bu okumayla alakalı olarak babada veya annede de var mıydı aynı ses güzelliği veya söyleme?
Babam söylerdi.
Kim derlerdi rahmetli babaya?
Babama Cıbıl Mustafa diller.
Cıbıl anlamı nedir cıbılın?
Anlamı fıkaralık.
Yani mutlaka bir hikayesi vardır bunun.
Hikayesi babam evveli dağlardan, taşlardan evveli biz odun çekerdik. Ben çocuğudum.
Evet. Yani şeyi saklamaya da gerek yok.
Orman, Tekir'de.
Aslımız tahtacı diyorsunuz yani.
Aslımız tahtacıyık.
Evet.
Oo, gurur duyuyorum tahtacılıktan, gurur duyuyorum.
Evet. Ne mutlu, ne mutlu. Aslını inkar etmeyen başımızın tacı.
Tabii ki gurur duyuyorum tahtacılıktan.
Evet.
Fıkaralıktan da gurur duyuyorum.
Evet.
Ha. Babacığım Fakirliğin derdinden işte eller genç hayvan alırmış. Babam da düşkün hayvanlardan alırmış. Genç hayvan, paranın yokluğundan.
Evet. Evet.
He. Babacığım yattı mıydı hayvan kalkmazdı. Kalktı mıydı da yatmazdı. Gecenin otuna konuyu komşuyu çağırırık. Kaldırırlar beni de üstüne bindirir. Sür. Şirşire, bahşiye, başola.
Tabii o dönemde yolun sokağın olmadığı yerde 4x4 Mercedes'ten iyidir at eşek, affedersiniz.
O dönemde bölge. Ha, bölgemiz oralardı, oralardan angaz çekerdik. He.
Evet. Katırlarla mı çekiliyordu?
Katırla, eşeğiyle, her evde iki katır bir eşek, bir katır bir eşek. Durumlara göre, herkesin durumuna göre bir hayvanın bulunurdu.
Evet.
Babamla giderdik, dağa giderdik.
Evet.
He, 2 sene, 3 sene bu Çalık emmiyle, Çalık emmiyle de bizim akraba emmi uşakları babamla.
Evet.
Cıbıl sen çek. Cıbıl demezlerdi o zaman, Mustafa derlerdi de Cıbıl'ı sonradan kendi koydu babamın.
Ha, kendi kendine koyduğu isim.
Adını kendi koydu.
Evet.
Bir eski ceket vermişler babama.
Evet.
Bir torbada un almışlar ağam.
Evet.
Bir de ayakkabı vermişler, eski ayakkabı, doşan ayakkabı vermişler babama.
Evet.
Bize çekeceğin odunu demişler. Babam da onlara çekerdi, hızım akraba diye. Aradan 2-3 sene geçince başka yere çekeceğim emmi demiş.
Evet.
Yine bize çekeceğin oğlum demiş. Daha ödemedin, daha çekedi ödemedin sen demiş.
Evet.
Kayfede eskiden de kayfeler vardı burada da köyümüzde.
Evet.
He. Ulan demiş ben ödemedim mi daha emmi demiş bu şakaydı demiş kaç senedir demiş kırmızı lata çektim sana ödemedim mi demiş. Çıkarıvermiş çekedi.
Aldığı ceketi geri vermiş.
He. Çekedi ben ödemedim mi arkadaş demiş. Tutmuş, yırtmış, çekmiş, toplamış, sobaya atmış.
Evet. Evet.
Kış günü ya.
Ha, adamın önünde.
Milletin içinde, kahve ortamında, halkın içinde demiş ben bu ceketi ödeyemedim arkadaş.
Köy kahve ortamında yani. Evet. Evet. Evet.
Bir torba ununla bir eski ceketi, bir eski ayakkabıyı ödeyemedim demiş.
Evet.
Yakmış. Ben cıbılım demiş arkadaş.
Cıbıllık oradan kalıyor.
Bana cıbıl diyeceksiniz demiş.
Evet. Yani cıbıl kelime anlamı fakir, gariban.
Kim? Ha, fakirlik, fukaralık.
Evet.
Bana bundan sonra cıbıl diyeceksiniz demiş.
Evet.
Mustafa demeyeceğiniz demiş. Ondan öte cıbıl, beri cıbıl, babamın adı Cıbıl Kalık.
Peki sen
He.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> He, bir çardağımız vardı kurbanım orada Bektaş emminin evinin yanında bir çardağımız vardı öyle tahtadan.
Mekanı cennet olsun. Evet.
He. Alanda da öyle bir ocağımız vardı. Orada lepe şepe ne bulduysak onu yerdik içerdik. Çocuğudum ya, aklım ermiyor.
Evet. Evet.
Otururduk ocağın başına babacığım vay.
Canım babam. Babam çok değerliydi.
Evet.
Herkesin babası var ama benim babam daha bir başka babaydı. Keşke bir tokadını yeseydim. Belki üzülürdüm.
Onu da görmediniz.
Görmedim, babam bizi fakirliğiyle kimsenin sofrasına oturtturmadı. Kimsenin ekmeğini yedirmedi. Helal yedirdi. Dağda, taşta, kırda, bayırda bir yük odun getirdi, iki yük odun getirdi, bize yedirdi. Kimseye muhtaç etmedi.
Ne mutlu.
Odun doldurdu depolarda. Herkesin işini yapardı. Haram lokma sokmadı midemize babam.
Peki sevdiği bir parça, eser, türkü falan var mıydı babanızın rahmetlinin?
Babamın sevdiği eserler çok güzeldi ama öğrenemedim. Babam söylerdi. <laughs> Babam develiği de söylerdi.
Evet. Evet.
Ağır türküleri güzel söylerdi. Düğünlerin neşesiydi babam. Hani köyümüzde vardı öyle insanlarımız çoğudu da.
Evet. Evet.
He, babam da onu söylerdi.
Peki bu gençliğiniz genelde mutlaka çam ağaçlarının içinde geçti.
Tabii tahtacılığıyla geldik geçtik.
Oralarda bir
7 yaşında katıra bindim kurbanım, 70 yaşında tahtacılığı boşladım. Babamın türküsünü de söyleyeyim, garip türküsünü.
çok seviniriz, çok seviniriz Selver teyze.
He. Aşağıdan gelirden anam eli develi, develi. Vay çok dertli söylerdi be.
Vay be.
Devesinin yüküden aman anam, elvan çuvalı, çuvalı. Kız ne kötü olmuşundan anam gelin olalıyın, olalıyın. Alırım etimi de koymam sana, ay gelin, ay gelin. Ay gelinden indim ola yayladan, yayladan. Kaşın değil de gözün beni eyledin, eyledin. Satın mı aldın da anam güzelliği Mevla'danım, Mevla'danım. Satılmadı da geri geldi dert bana ya, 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 dert bana ya. Kuzum.